Bundan tam 22 sene önce liseye nasıl hazırlanıyordu öğrenciler? Evet, 2002 yılında Ankara'da basılan bir LGS liseye giriş sınavı ama 22 yıl önceki LGS. Şu anki LGS'den önce TEOG vardı. TEOG'dan önce SBS, SBS'den önce OKS vardı. Bu OKS'den önceki LGS oluyor. Liseye giriş sınavı. Şimdi konularımıza bakıyoruz. Şaşıracaksınız birazcık. Kümeler, doğal sayılar, EBOB kök, oran orantı, köklü sayılar, üçgen açılar hepsi var. Trigonometri var. Eskiden 8. sınıfta trigonometri vardı. Analitik geometri var. Genel yetenek var. Benzerlik var. Bunun dışında pek çok farklı soru tipinin olduğu konular var. Mesela rasyonel sayılar, köklü sayılar, daha farklı harfli ifadeler, cebirsel ifadeler. <clears throat> Bakın binom açılımı var. Binom açılımı. Çarpanlar ama çok yoğun bir şekilde var. Yani bizim şu an lisede yaptığımız polinomlar 7. sınıfta vardı. Bakın böyle çarpanlar ayırmalar vardı 8. sınıfta. Eşitsizlikler, mutlak değer, geometri çok daha kapsamlı bir şekilde var. LGS çıkan sorular bakın 1997'de mesela devlet parası yatılı bursluluk okul sınavında çıkmış. 2000 yılında LGS'de çıkmış bir soru, benzerlik sorusu. Çember daire var. Grafikler, doğrunun analitik incelenmesi. Katı cisimler, prizma, piramit, koni. Bunun dışında zeka soruları var, yetenek soruları var, genel yetenek testleri var. Deneme sınavları eklenmiş buraya. Zafer Yayınları'nın bir kitabına bakıyoruz. Yani oldukça kapsamlı bir sınav. Eski sınav. Yani biz diyoruz ya şu anki LGS çok zor, işte önceden çok kolaydı falan. Öyle bir şey yok. Gerçekten zor bir sınav bence. Mesela bunu dediğim zaman insanlar anlamıyorlar. Ama eskiden de çok daha zor fen soruları da vardı. Çok daha zor matematik soruları da vardı. Eğitim sistemi çok sadeleştirildi. Bakın trigonometri tamamen 8. sınıf. Şuradaki trigonometrilerin hepsi 8. sınıf. Analitik geometri 8. sınıf. İkisi de analitik geometri ve trigonometri şu an 11. sınıfta ama önceden 8. sınıftaydı.